Bazı kapı zilleri elektriklidir. Düğmeye basmak, elektromıknatıs adı verilen özel bir mıknatısa elektrik akımı gönderir. Kapı zili elektrik ile anında açılır ve kapanır. Elektrik akımı elektromıknatısa ulaştığında küçük bir çekicin çan ya da zile vurmasını sağlar. İnsanlar sağırdır, yani sesleri duyamazlar. Onlar ses yerine ışıklı bir kapı zili kullanabilirler. Zilleri daha farklı çalışır. Zilin düğmesine bastığınızda iki ufak metal parçanın birbirlerine dokunmasını sağlarsınız. Elektrik bir parça metalden diğerine ulaşır. Bu da ufak çekicin zile vurmasını sağlar. Ding parmağınızı düğmeden çektiğinizde ufak bir yay düğmeyi dışarı iter.